Orhan Uğuroğlu, muhalefet liderleri gezmek yetmez. Orta direk, merhum Turgut Özal'ın başbakanlığı döneminde en fazla önem verdiği kesimi oluşturuyordu. Özal'ın devamıyız, diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz yıldır uyguladığı betona yatırım politikası sonunda orta direk çöktü. Bu çöküşün net görüntüsü şudur, Türkiye'de çalışanların yüzde elli yedisi asgari ücretlidir. Asgari ücret ve altında bir ücretle yaşamını sürdürmek zorunda olan işçilerin sayısı ise TÜİK'e göre yedi virgül beş milyondur. Türk İş bu yılın Ekim ayında açlık sınırını üç bin sıfır dokuz üç lira, yoksulluk sınırını ise on bin yetmiş beş lira olarak ilan etti. iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti net iki bin sekiz yüz yetmiş beş lira idi ve Asgari Ücret Komisyonu bir Ocak iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek yeni rakamı belirleyecek. Peki, komisyon mu karar verecek? Hayır. Tek adam rejiminde her kararda olduğu gibi asgari ücret belirlemesinde de kararı Erdoğan verecektir. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay gerçeği çok uyanıkça bir açıklama ile şöyle ortaya koydu, asgari ücret için kamuoyuna bir rakam söylememeye özen gösteriyoruz. Bu rakamı Maliye Bakanı biliyor, Çalışma Bakanı biliyor, Sayın Cumhurbaşkanımız da biliyor. Değerli okurlarım, şimdi gelelim asgari ücretin ne kadar olacağına. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P kulislerinde nabız yoklayınca gördüm ki çok ilginç bir uygulama yapmış. Bakanlarına ayrı ayrı sormuş, asgari ücret ne kadar olmalı? Bakanların bir kısmı işveren olduğuna göre Erdoğan'a acaba ne yanıt verdiler? A K P kulisinden aldığım bilgiye göre bakanların verdiği rakamın ortalaması şöyle, eksi üç bin yedi yüz elli lira. Bu rakama göre bakanların, yaklaşık yüzde otuz iki civarında bir zam beklentisi içinde olduklarını gösteriyor. Peki, Erdoğan bu zammı yapar mı? Memurlara birinci altı ay için yüzde on iki virgül beş zam farkı verilmesi gerekiyor ki gerçek zam oranı üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde açıklanacak iki bin yirmi bir yılı enflasyonuna göre netleşecek. Emeklilere gelince, iki bin yirmi bir yılı enflasyon verilerine göre emekliler de yaklaşık yüzde on iki virgül beş zam alacaklar. Erdoğan'ın belirleyeceği zam oranları ne olursa olsun açık söyleyeyim hiçbir kesimi memnun etmeyecektir. Tabii, yandaş medya hariç. Çünkü orta direkte asgari ücretliler de emekliler de memurlar da öyle fakirleştiler ki alacakları zam oranı ile ne kredi borçlarını kapatabilirler, ne aldıkları borçları ödeyebilirler. Ekonomistler iki bin yirmi ikinin ilk üç ayı sonunda enflasyonun, verilen zam oranlarını eritmeye başlayacağını bugünden öngörüyorlar. Değerli okurlarım, iki bin yirmi iki yılı muhalefet partileri açısından çok yoğun geçecek. A K P ve M H P, seçim iki bin yirmi üç Haziran'da, demelerine rağmen muhalefet iki bin yirmi iki Ekim-Kasım ayında yapılacak bir baskın erken seçim için de hazır olmak zorundalar. İster erken, ister zamanında seçim olsun fark etmez. Muhalefet liderleri Türkiye'yi gezmeye devam edecekler. Ancak sadece gezmek de yetmez. Güçlendirilmiş parlamenter rejim konusunda ortaya koyacakları ilkeleri açıklayacaklar ama milletin farklı beklentileri de var.
İşsizliği nasıl önleyecekler? Yatırımları nasıl teşvik edecekler? Tarımsal ve sanayi üretimini nasıl teşvik edecekler? Fakirlik ve yoksullukla nasıl mücadele edecekler? Bunlara ilaveten açıklamaları gereken önemli sorular da var. Millet İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı seçilirse, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini nasıl işletecekler? Millet İttifakı partilerinin liderleri Bakanlar Kurulu'nda mı yer alacak, Cumhurbaşkanı yardımcısı mı olacaklar? Cumhurbaşkanı adayının icraat programında neler yer alacak? Bu sorulara yanıt vermek ve milleti ikna etmek için çok çalışmak gerekir. bir Ocak iki bin yirmi iki bilinsin ki, seçim için hazırlık startının verildiği tarihtir.